Evet, herkese merhaba. Superliminal üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Her şey gayet güzel gidiyordu. Bayağı bir beynimiz yamuşmuştu. Bakalım devamında neler olacak. Oyunun sonuna gelmiş de olabiliriz. Hiçbir fikrim yok. on dakikada kalmış olabilir. bir saatte kalmış olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Son buraya düştük. Nereden düştük? O da ha, şuradan düştük. Buradan bir yere gidecektik. Önceki bölümde bir şey bulmuştum ama bunlara basılıyor mu? Bir şey bulmuş şuradan. Heh. Buradan gidiliyordu ama nereye gidiliyor ben de bilmiyorum açıkçası. Buradan gözüküyor mu nere oldu? Neyse, şöyle bodos gidiyorum. Bodos. Ah, evet. Bize yolumuzu gösterdi. Bakalım. Değişik değişik mekanlardan, değişik değişik ortamlardan gidiyoruz bakalım. Kameralar düşmüş. Olay bitmiş. Tamamen ilginç tasarımlar silsilesi. <laughs> Hop. Çıkamadım. Ne oluyor ya? Bu nasıl bir şey ya? Standart şuraya koy koymayacağız mı? Yoksa farklı bir şey mi yapacağız? Tamam. Buradan da buraya. Çok zor değil.
But in white space, I also faced the greatest challenge I could imagine.
Ne var ki aynı zamanda beyaz boşlukta halledebileceğim en büyük zorluklarla yüzleştim. Aferin sana.
Because with a lifetime of life itself behind me, and all of the weight that it carried, I realized that seeing things the way I wanted to was not as easy as it used to be.
Hayatım boyunca arkamda bıraktığım yaşamın kendisi onu taşıdığım yük nedeniyle görmesi kadar kolay olmadığını fark ettim. Peki. Gözüken tek şey şurası. Oraya doğru bir gidelim. Oyun tamamen manyağa bağladı. Son on beş dakikadır, yirmi dakikadır sanıyorum. Hiçbir şey yok. Ee, puzzle tarzı bir şey yok. Sadece e, değişik ortamlardan bizi gezdiriyor. Yani bunları da yaptık. Böyle grafikler yaptık. Bir bakın der gibi. Kapattık. Kapatmasa mıydık? Evet. Gezdirmeye devam ediyor. Buradan çıkmam gerektiğini söylüyor.
Ama nasıl? Hmm, evet, bir bulmaca var. Olsun, en azından bulmacadır yani. Bulmaca olmayınca biraz tatsız olabiliyor tabii durumlar. Ee, ne yapacağız burada? <laughs> Öbür tarafa geçecekmişiz. Tamam, güzel. Bu da güzel. Bunu da hızlıca çözdük. Yok, bulmaca değil de bulmacamsı. Ve düştük. Bir şey yolunda gitmiyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Güzel ortamlar, güzel mekanlar. Eyvallah. Süper yapmışsınız. En iyisini siz yapmışsınız. Pencerelere değiliyor mu? Yok. Tepeden buraya düştük. Ve aynı yerde dönüp duruyoruz sanıyorum ki. Hmm. Aynı yerde dönüp duruyorsak o zaman buralarda bir şeyler var. Evet, buradan geçiliyormuş. Evet. <laughs> Bunu da kolay bulduk sanırım. Biraz oyunun mantığını çözdük. Dünya görme çok ötesinde hiç kimsenin geri dönmediği noktanın daha da uzağındasın ama umarım cesaretin kırılmaz.
You're well beyond dreaming now, and further out than anyone has ever come back from. But we hope that you won't get discouraged.
Burada ne var merak ettim.
After all, if this is a place of pure perspective, isn't it also a place where a different point of view could make anything possible?
Olmaz ya. Sonuçta burası saf perspektiften oluşan bir yer ise aynı zamanda farklı bir bakış açısında her şeyin mümkün kılabileceği bir yer değil midir?
Isn't that why you came here?
Öyle midir? Öyle midir? Hocam, Glenn hocam sen söyle. Evet, taşları koyalım. Ne oluyor ya? Koymasa mıydık? Nasıl ya? Bir dakika. Şuradan aşağı düştük. Bunların hepsinden düşüyor muyuz? Tamam, bir de soldakinden deneyeceğim. Hepsinden düşüyoruz. O zaman taşı koyduğumuz yerden mi düşmüyoruz? Nasıl olacak bakacağız. Şimdi şuraya şöyle baktığımız zaman ters renklerini görüyoruz bunun arkasından bakınca. Mesela şunu şuraya koyduk. Buraya gidebiliyor muyum artık? Evet, gidebiliyormuş.
Bunu buraya koyunca buraya da gidebileceğim. Bunu buraya koyunca buraya gidebileceğim. Gerçekten basit bir puzzle mantığıyla ilerliyoruz. Akla ilk gelen puzzle'lar. <laughs> Ama tabii benim beceriksizliğim de çok önemli bir faktör. Oldukça önemli bir faktör. O kadar da hızlı gidilemiyormuş. Şöyle şöyle gideceğiz. Olsun o kadar olsun. Nedir yani? Kapıyı bize açtı. Kapıdan geçelim bakalım. Orada bir kapı var. Oyun iyice manyağa bağladı ya. Buradan bir geçelim. Bu neymiş? Buradan geçilmiyor. Buradan nasıl geçilmiyor ya? Bunun arkasında bir şey var mı? Yok. E, mecbur geçilecek orada. E, ne yapacağız? Bunu buraya koyunca geçildi. E, burada başka bir şey var. Böyle arkasında bir şey var mı? Yok. Burada duvarmış zaten. Buradan bunu buraya koyunca burada geçiliyor olacak. Bunu biraz büyütelim. Sonra buradan çıkalım. Hop. Atladık. Burası neymiş? Düşeceğiz mi aşağı yine? Oo. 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 Tam manyağa bağlamalık. Tam. Hop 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 hop. Düşe düşe gidiyoruz. Onu yok mu bu düşüşlerin? Onu şurada sanırım. Evet, bulmacalar. <laughs> Başka bir manyağa bağlama seansı. Bulmacalar çok şey değil. Şu an bir ciddi zor bulmaca görmüyoruz. Oyunun başındaki bulmacalar daha zordu. Şu an sadece yapabildikleri şeyleri yapabildiklerini gösteriyorlar bize. Saat kaç? Kaç P M? yedi mi? Kaç? Kaç A M? yedi elli dokuz. Evet. Saate bakarak aşağı doğru düşüyoruz. Ve sekiz oldu. İlk defa sekiz oldu bu arada. Saat üçten yediye kadar sayıyordu. İlk defa sekiz oldu. Aa, normal bir loading gördük. Oyun, oyunda ilk defa normal bir loading gördük. sekiz.
Buraya geri döndük. Not an exit. Yine şuradan mı geçeceğiz?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and by now you may have realized that all of this has happened exactly the way it was supposed to.
Şimdiye kadar bütün bunların tam da olması gerektiği gibi olduğunu fark etmiş olabilirsin. Yo, işte fark etmedik.
You see, everyone who comes to the Institute does so because they feel that they are no longer in control of something important to them.
Görüyorsun ki enstitüye gelen herkes bunu yapıyor çünkü artık onlar için önemli olan bir şeyin kontrollerinden çıktığını düşünüyorlar. Evet, bizi böyle haritadan haritada gezdirecek diye tahmin ediyorum.
But more often than not, the problem is not that the problems we face can't be solved.
Ancak çoğu zaman sorun karşılaştığımız sorunların çözülmemesi değildir. Nedir abi sorun?
The problem is that we become so afraid of failure that we refuse to see our problems from a new perspective.
Asıl sorun başarısızlığımızdan o kadar çok korktuğumuz için sorunlarımızı yeni bir bakış açısından görmeyi reddetmemizdir. Yani perspektif.
And so we do the same things again and again and again.
Üstelik bu nedenle her şeyi tekrar ve tekrar tekrar yapıyoruz. Çünkü perspektif.
And therein, of course, we find exactly the failure we were looking for.
Sonuç olarak elbette tam da aradığımız o başarısızlığı buluyoruz. Ve buradan nereye yollayacağım? Sanırım boş boş gezdiriyor ya. Evet, daha önce gezdiğimiz yerlere bakıyor. Sanırım oyun bitiyor arkadaşlar sonunda. <laughs> Mesela bu buraya gelmiş. Bunun burada ne işi var? Kapısı kapanmış. Evet, merak ettiğimiz, neyin ne olduğunu anlamadığımız yer. Güzel. Güzel. Gayet güzel.
Your life will always be a struggle, and you'll always have problems.
Hayatında her zaman bir mücadele olacak. Ve her zaman sorunlar yaşayacaksın.
But today, you had the chance to see things differently.
Ancak bugün her şeyi farklı bir şekilde görme şansın oldu.
Even though it meant facing obstacles that seemed impossible at first, you thought outside the box and you overcame them.
Bu ilk başta imkansız gibi görünen engellerle yüzleşmek anlamına gelse de at gözünü çıkardın ve engellerin üstesinden geldin.
Because you saw things from every angle, you understood them for what they really were.
Çünkü bir şeyleri tüm farklı açıdan gördüğün ve gerçek ne olduğunu anladın. Yani farklı farklı şeyler söylüyor ama genelde aynı şeyden bahsediyor.
Because you kept moving forward, no matter how far off the path you were told you were headed, or how unexpected it became, you found your way.
Bir şeylere farklı bakış açısından baktığınızda farklı şeyler görürsünüz demenin bin tane yolu. Glenn abi burada biraz edebiyat yapıyor. Geçtiğimiz bölümleri böyle kısa kısa geçirtmesi bence çok tatlı bir detay olmuş. Ya çünkü böyle ne, nelerle uğraştık, hangi bulmacalarla neler yaptık şöyle bir kısaca hatırlıyoruz oyundan çıkmadan önce. Bence gayet güzel olmuş. Tadında da bırakırsa çok tatlı olur.
In a few minutes, you'll be back in the real world, and some part of you will say that none of this was real, so how could it have really meant anything? But just like the power of perspective itself, it will have been as real as you believed it to be.
Evet, en başa kadar döndük.
All you've got to do is wake up.
Yapman gereken tek şey uyanmak dedi. Zaten ta en başta başladığımız yere kadar bizi döndürmüştü. Evet, Superliminal oyunu bu kadardı. Ee, oyun içinde yapmadığımız bazı achievement'lar var. İşte bütün e, yangın alarmlarına basmak, bütün yangın tüplerini söndürmek e, gibi gibi gördüğüm kadarıyla bazı achievement'lar var. Menüden şimdi bakarız hepsine. Ama genel anlamda e, vermek istediğim mesajı çok net verebilen, e, basit, çok böyle e, karmaşıklaştırmadan ama tatlı da bulmacaları olan güzel bir oyun. Yaklaşık iki saatten biraz fazla, yani iki saat on beş dakika gibi bir oyun süresiyle bitirmiş olduk. Ana hikayesi de gayet kısa, gayet öz. E, dolayısıyla ben beğendim. E, fiyatıyla karşılaştırırsak bilmiyorum eder mi etmez mi fiyatını ama e, ben zaten oyunu Xbox Game Pass'ten oynadım. Yani Xbox Game Pass'iniz varsa girip iki üç saat takılabileceğiniz, e, farklı bakış açısı kazandırabilecek, hakikaten size e, hayata da farklı bakış açısı kazandırabilecek bir oyun olabilir. Yani gördüğünüz hiçbir şeyin aslında gördüğünüz gibi olmayabileceğini gösteriyor. E, çok ciddi sağlam bir hikayesi yok ama oynanışta hiç fena değil. Çok büyük bir bug'la karşılaşmadık. Bir iki teknik sorunla karşılaştık ama o benim bilgisayarımdan alakalıdır diye tahmin ediyorum. Ee, gayet güzel bir şekilde sonuna geldik. Kredi aksın bakalım. Ya ne kadar çok bunlar şey mi? Projede görev alanlar mı? Değildir ya. Bu kadar çok işin çalışması gerektirecek bir oyun değil. Zaten burada Game Designer'ın en büyük rolü var. Çünkü yani oyunların bölüm tasarımları gerçekten çok hoş. Her biri çok orijinal. En sonda da bir yirmi dakika falan ee, full e, oyun yapabildiği şeyleri yaptığını gösterme çabasına giriyor. Yani öyle değişik mekanlar, işte değişik ortamlar, sesiyle, e, ambiyansıyla nasıl yapabildiklerini göstermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla orada öyle bir çaba fark ettim. Onun dışında oyunun genelinde bulmacalar bence tam olması gereken zorluk seviyesinde. Bu tarz bir oyuna göre olması gereken zorluk seviyesinde. Uzunluğu da belki bir tık daha uzun olsa hoş olabilirmiş. Ama çok önemli değil. Yani uzunluğu da gayet e, arada çerezlik, oynamalık güzel bir şekilde ilerledi bakalım. Pillow Castle tarafından geliştirilmiş oyunumuz. Geliştirici firmayı daha önce duymadım. Başka oyunları varsa bilmiyorum. Hayal kurduğunuz için teşekkürler diye güzel bir notla kredisi bitiriyorlar. Rica ederiz. Hayal kurmak bizim işimiz. Her zaman hayal kurmaya devam edeceğiz. Hayallerimiz olduğu kadar varız.
Şimdi çok hızlıca e, yeni oyun seviye seç seçenekler, ekstra modlar açıldı. Meydan okuma modu, geliştirici modu. Bu ne? Somnesculp Atölyesi. Yani bizim de bölümleri tasarlayabildiğimiz sanırım bir yer. Geliştirici yorum, meydan okuma, standart. Oyunu bitirince açılan bazı seçenekler mevcut. Seviye seç gelmiş. E, toplam dokuz tane bölüm varmış. Bu dokuz tane bölümü e, istediğimizi dönüp tekrar oynayabilme şansını burada bize oyun veriyor. Devam et dersem ne olacak bilmiyorum. Yeni oyun açabiliyorum. Devam et diyebiliyorum. Devam et deyince muhtemelen bir şey olmayacak. Tekrar bizi buralara atacak ya da son bölümü, son anı tekrar oynatacak. Evet, bu da böyle e, kısa bir part oldu. on beş yirmi dakikalık bir part oldu. E, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Serilerimize devam edeceğiz. Superliminal serisi burada bitti. Başka oyun serilerimizde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.